Uyuyor, hepsi uyuyor. Yapma, abartma ya, abartma ya. Biraz tütün yer görsün. Uyuyor ama ya. Günah ama ya Ponçuk ya. Günah ya. Uyuyorlar ya. Günah. Az bir şey tütün yer görsün. Dolu şu anda. Ne yapabilirim bak. İçeri yok. İçeri gitmeyeceğiz. Hayır. İçeride eylem var. Hayır. Onun kafasını açıyorsun. Ondan sonra kriz geçiriyor. Hayır Ponçuk. Buraya. Delirdi ya. Niye 5 dakika yerde oturamadı? Burası da dolu şu anda. Sağım solum dolu. Her yer dolu. Hava soğuk. Girmiş hepsi içeri. Ne yapabilirim? Bak şimdi. Şurada yatamıyor yerde. Delirdi ya, delirdi. Canı sıkılıyor. Vallahi canı sıkılıyor. Sırf can sıkıntısı.